Merhaba, yine ben, yine Batan Güller ve yine bir ders. Ben günümüz Hakan olarak bu seri boyunca geçmiş Hakan'ın oyun yönetim tekniklerini inceleyip Batan Güller Destanı boyunca yaptıklarından dersler çıkartmaya çalışıyorum. Geçmiş Hakan bazen doğru, bazen yanlış kararlar verebiliyor. Birlikte yorumlarda değerlendirip tartışıyoruz. Evren yaratmadan anlık G M'lik kararlarına kadar her şeyi ele alıyoruz ve siz de takip edebilin diye kendi örneklerimizden yola çıkıyoruz. Geçen hafta Duru Şehir bölümünü ele alıp oyunculara sağlıklı bilgi aktarım yöntemlerini tartıştık. Şimdi sırada Alev Gülü var.
Silahınla kestiğin anda damlalar bir anda paramparça olup yere dökülüyorlar. O vücut bulmuş sıvıdan figür yere dökülüyor, balçık gibi. Ve çevrende her tarafa karanlık damlaların yağdığını, gö- gökyüzünün gittikçe mor siyah bir bulutla kaplanmaya başlandığını görüyorsun. Hatırlamaya çalışıyorsun kim olduğunu, ne olduğunu, nerede olduğunu ve rüzgarın sesini duyuyorsun bir anda. Rüzgarın sesini daha önce de duydun. Ateşin sesini ve seni gözlerin bir anda alev gülüne doğru gidiyor.
Hmm,
Bir şey seni çağırıyor gibi hissediyorsun.
tamam. Evet, anladım. Ee, Ateş Gülü'ne doğru gideceğim.
Bu bölümün neredeyse başından sonuna kadar kendine has bir yan görevi var. Deni'yi iyileştirmek. Tabii ki sığınma ve anahtarlar, aile dinamikleri ve sırlar gibi hikayeler devam ediyorlar. Ama ana odağımız Deni'nin içindeki lanet. Geçmiş Hakan bu laneti çözmek için bilmecelere veya kavgalara değil, rol yapma ağırlıklı bir mücadeleye başvurdu. Eğer Deni bu lanetten kurtulmak istiyorsa zorlu bir ritüelden geçmek ve Tur tarafından kötü olarak atfedilen bazı duygu ve düşüncelerden arınmak zorunda.
Orir ateşin şekilleri dönerken size açıklıyor. Tur seni arındırabilir. Bu lanet benim büyümü aşar. Bu seviyede bir arınmayı daha önce sadece Arus Işık Yarı denemişti. Ve bu ona hayatına mal oldu.
Ateşe mi girmem lazım?
Evet.
Bu bölüm aksiyon dolu maceramızı biraz yavaşlatması, sırları açığa çıkartması ve karakterleri deşmek için bize biraz fırsat sunması açısından iyi bir bölüm. Sonuçta ancak oyuncularınız karakterleri gerçekten ısınıp onların hem sevinçlerini hem hüzünlerini benimsediklerinde daha dramatik ve içten hikayeler yaratma fırsatınız olur. Eğer oyuncularınızın dünyayı ve hikayeyi önemsemesini istiyorsanız önce kendi karakterlerini benimsemelerini ve önemsemelerini sağlamalısınız. Bunu yapmanın en iyi yolu da oyuncuyu rol yapmaya ikna etmek. Bunu ne yapacaksın? Evet, dünyanın en zor işi biliyorum ama mümkün. Bu bölümde Deni pişmanlıklarından, utancından ve korkularından teker teker arınmalı. Bunların üçü de çok yüklü, çok ağır konseptler. Yani birini oturtup hadi şimdi bütün pişmanlıklarını dök, sonra da kendini affet demekle olacak iş değil. Ama bu noktada geçmiş Hakan'ın elinde gizli bir silahı var. Diğer oyuncular.
Ateşe mi girmem lazım?
Evet.
Ablalarımın girmesine gerek yok ama değil mi?
Sana yardımcı olabilirler bu yolda. Ama bu çok ateşe girmek kadar basit bir şey değil. Turun üç şeraresinin yardımına ihtiyacın var. Bunun için seni bir uykuya daldırabilirim. Vücuduna ihtiyacın olmayacak. Bu yolculuk ruhun için. Kardeşlerin, ablaların dilerlerse bu yolculukta sana eşlik edebilirler. Ama sonunda ateşe girecek kişi sensin.
Tamam, gireceğim.
Size bakıyor. Diğer üçünüze.
Ben de kardeşlerimle beraber Deni'nin böyle kolundan tutup biz de yanındayız.
Oyuncuların zaten oyun başlamadan önce kararlaştırdıkları ve şu ana kadar oyun sırasında da pekiştirdikleri kardeşlik bağları mevcut. Bu tip bağlar rol yapmaya iknada senin en sağlam aletlerin. Şöyle düşün, temelde rol yapmak demek kendini başka bir karakter olarak ifade etmek, başka bir karakter gibi seçimler yapmak ve başka bir karakter gibi iletişim kurmak demek. Eğer sen oyuncuna başka bir karakter olarak yaklaşır ve o karakterin zaten tanıdığı kişiler gibi onunla iletişim kurarsan o da karakteri gibi tepki vermek zorunda kalır. Bu örnekte geçmiş Hakan bu mantığı kullanarak oyuncuları rol yapmaya ikna etmiş ve hatta oyuncuların birbirlerini de rol yapmaya ikna etmelerini sağlamış. Sonuçta eğer önce Titrani biraz pişmanlıklarından bahsederse belki Deni de biraz rahatlayıp pişmanlıklarından bahsedebilir.
Benim su sökümüne başladığımda bir arkadaşım vardı. Adı Lolo. Yani biz öyle diyorduk. Düştüğünde kalkardı. Asla pes etmezdi. Ama çok düştüğü de olurdu. Ya ben hep onu kalkarken gördüm. Ve bir noktada yine kalkar dedim. Bu sefer onu benim kaldırmama gerek yok diye düşündüm. Ve İğne şelalesi testinden geçemedi.
Zira ana baskı zaten Deni'nin üzerinde. Bu da demek oluyor ki diğer oyuncuların istedikleri gibi karakterlerini incelemek, dahil olup dahil olmamak gibi rahat bir alanları var. Bu sayede konuşulması zor şeyleri konuşup açması zor konuları açmakta üzerlerinde bir baskı yok.
Elini tutuyor. Böyle yumruk şeklinde yüzüne tutuyor. Şimdi hatırladın mı?
Tam oturuyor.
Tam oturuyor.
Siz kavga edince sizi ayırdılar başka sınıflara.
Evet, sonra onları pek görmedim.
Hı hı. Çünkü hepsi başka sınıflara gitmedi.
Abla söyler misin ne olduğunu? Gerçekten bilmiyorum yani. Ben öldürmedim değil mi?
Evet, hani evet. Evet.
Ben mi öldürdüm?
Kavgadan sonra öldüğüne göre.
Ha.
Ama yani ben öyle olsun istememiştim ki, sadece birazcık kafasını kırmak istemiştim.
Oyuncuyu rol yapmaya iten başka güzel bir yöntemimiz de tasvir anları. Bu, senin de oyuna ilk başladığınız gün kullandığın, sonrasında pek de başvurmadığın bir taktik olabilir. Hani oyuncu ilk defa oyuna katıldığında ona nasıl göründüğünü tasvir eder misin dersin ve üzerindeki kıyafetleri, görünüşünü, takılarını falan tasvir eder ya.
Cornelia, nasıl gözüktüğünü tasvir etmek ister misin?
Cornelia sadece şu an kıyafet seçemediği için ince bir gecelik giyiyor. Saten, böyle açık mavi. Ee, saçları mor. Yeni tazelemiş boyasını. O yüzden dibi görünmüyor.
Julia, e, senin nerede bulduğunu tasvir etmek ister misin? Nerede ve nasıl?
Hiçbir şeye hazırlanmamış gibi duruyor. <chuckles> Ve, eee, aşırı böyle sıradan kıyafetleriyle çıkıyor o karanlıkların içinden.
İşte geçmiş Hakan bu tekniği alıp hikayenin ortasına da oyuncuların rol yapmalarını desteklemek için kullanmış. İkinci test utançla ilgili olduğu için geçmiş Hakan oyunculardan karakterlerini fiziksel özellikleriyle değil de daha duygusal ve metaforik açıdan incelemeleri için farklı bir şekilde tasvir etmelerini istemiş.
Cornelia, sen ateşe baktığında neyi görüyorsun? Tasvir etmek ister misin?
Şelale testinden kaldıktan sonra Rani ablamın benimle konuşup işte sana dediklerimi neden yapmadın, işte niye böyle davranmadın, işte kendine dikkat etmen lazım. Sonra annemin gelip işte beni telkin etmeye çalışması ama bir yandan da daha fazla efor sarf etmem gerektiğini, geride kaldığımı, yetişemediğimi ima eden cümlelerini, babamın onun arkasında hiçbir şey söylemeyip sadece dinlediği anlarda küçücük bir Cornelia görüyorum.
Sonuçta düz oyunculuk yapmak, bir şeyi tasvir etmekten daha zor bir iş. Senin oyuncuların da bir şeyleri rol yaparak anlatmaktansa kendi ağızlarından tasvir etmeyi daha kolay bulacaklardır. Bu bölümde de bu rahatlığı kendi karakterlerinin kendilerini nasıl gördüğünü ve kendilerinden nasıl utandığını açığa çıkartmak için kullanmışlar. Bu içe dönük hareket aynı zamanda birbirleriyle iletişimlerini de güçlendirmeye yarıyor. Eğer Danny, Julia'nın kendisini nasıl tasvir ettiğini görüp buna üzülürse karşılığında Julia'yı kendi gözünden tasvir etmeye başlayabilir.
Ben onu hiç böyle görmüyorum ki.
Ben de böyle görmüyorum.
Ben de hiç böyle görmüyorum.
Tam tersi böyle <chuckles> babam orada dururken senin de durman çok saçma. Yani ısınman falan gerekirdi.
<chuckles>
Bir anda Danny'nin bunu söylemesiyle bu Danny'nin bunu söylemesiyle alevdeki Cornelia'nın dişlerinin çıktığını görüyorsunuz daha böyle
Her zaman kendi istediklerini söyledi.
<chuckles> Ama cool böyle.
ısırgan Cornelia çıkıyor.
Cool, cool bir şeytan gibi.
Ve böylece bir de bakmışsın ki oyuncuların karakterleri olarak birbirleri hakkında görüp düşündükleri şeylerin farklılıklarını ortaya çıkartıp benzer noktalarını bulup iletişim kuruyorlar. Birlikte gülüp eğleniyorlar, hatta ağlıyorlar. Rol yapıyorlar. Oyun oynuyorlar. Daha ne isteyebilirsin ki? Oyuncularının oyundan ve hep beraber yarattığınız bu hikayeden zevk alabilmesinin en temel etmeni oyunu oynuyor olmaları. Rol yapmaları, karakterleri gibi hissetmeleri ve karakterleri gibi davranmaları. Eğer oyuncuların oynadıkları karakterlerin yerine kendilerini koyup onların zevklerine ve dertlerine ortak olamıyorlarsa hikayeye de ortak olamazlar. Onlardan bekleyeceğin zor seçimleri yapamazlar, hatta daha da kötüsü yapmak istemezler. Ve burada bahsettiğimiz oynamak, oyunculuk anlamında bir oynamak değil. Karakterin için bir sesin olması, tavrın olması, şu olması, bu olması. Sadece o karakter gibi hissetmek ve o karakterle empati kurmak. Aslında düşününce çok basit. Eğer Ceren, Danny'nin karakterini anlayıp Tombi'ye neden bu kadar değer verdiğini anlamazsa, Danny'yi oynadığında da Tombi'nin tehlikede olmasına tepki vermez. Ama eğer Tombi ile ilişkisini inşa etmesine yardımcı olur, birbirlerini neden sevdiklerini gözler önüne serersen, işte o zaman onu zora sokabilirsin.
Ve oklardan bir tanesi Danny'e gittiği için
Çok A! Hayır, hayır, hayır!
ama üzerinde Tombi var. Ve Tombi on dokuz attı.
Tombi!
Tombi tam ona gelen okun üzerine atıyor kendisini ve kanadından vurup kanadından onu duvara saplıyor ok. Tek kanadından duvara saplanmış bir şekilde kalıyor. Onu da zincirler duvara tutuyor.
Günün sonunda oyuncularının zorlu kararlar vermelerini, iki arada bir derede kalmalarını istiyorsun. Halkını mı korusun, ailesini mi? Kendini bu lanetten mi arındırsın, yoksa sevdiklerine yardımcı mı olsun? Eğer sen oyuncunu rol yapmaya ve karakteri gibi hissetmeye ikna edebilirsen, o da durumu karakterinin gözünden görmeye başlar ve karakterinin duygularıyla hareket etmeye başlar. Burada en önemli olan kısım bu tip karar anlarında senin seçenekleri doğru veya yanlış olarak göstermemen, hatta doğru veya yanlış olarak oyuncuya kodlamaman. Yoksa oyuncunu belli bir tarafa yönlendirip istemeden de olsa onu bir hikayeye zorlayabilirsin. Hikaye onun hikayesi. Ne yapacağı ona kalmış.
İstersen bedenine gidebilirsin. Ve ailene yardım edebilirsin. Ya da onları bırakıp Alev Gülü'ne kendini teslim edebilirsin. Ne yapıyorsun Dernis?
Bu ve bunun gibi pek çok teknikle oyuncularını onlara çaktırmadan oyunu oynamaya itebilirsin. Önemli olan oyuncularını tanımak. Zaman içerisinde de zaten onlara neyin işleyip neyin işlemediğini görmeye başlayacaksın. Yani biraz deneme yanılma meselesi ama yelkenleri suya indirmediğin sürece sıkıntı yok. Eminim birlikte akıl almaz hikayeler anlatmanız işten bile değil. Eğer oyundan zevk almaya başlarlarsa seni en beklemediğin anlarda en içten ve en samimi oyunculuklarla şaşırtacaklardır.
Ben şey yapacağım.
<chuckles> Şaka. Önce en küçük diyeceğim, Erodor'a atacağım.
Rani ablamı itiyorum.
<chuckles>
O kadar da büyük değilsin benden falan.
<chuckles>
Ben tutunacağım, izin ver yani şey yapmayacağım.
Kuvvet kurtarma zarı atar mısın?
Hayır, hayır. Hayır, tutunmayacağım. Onu da tutup ç çekeceğim benimle beraber. <chuckles>
Buna direnebileceğini düşünüyorum Cornelia'nın, o yüzden.
<chuckles>
<chuckles>
Uğra uğraşmam.
Sen iterken sen de onu çekip birlikte
Hiç beklemiyorumdur zaten direkt.
hep birlikte suya düşüyorsunuz.
Düşüyorum. <chuckles>
Ve suyun serinliği sizi bir anlığına da olsa rahatlatırken
Böyle çok şey bir andı. Hepimiz şu an bu karakterleriz. Herkes birbirini işte suya şey yaptı. Kim atlayacak falan filan. Bir aileyiz. Diye atladın sonra oyunculara rol yaptırmak veya oyuncuları karaktere sokmak konusunda yorumlarınız veya sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Bu konu dışında bölüm hakkında sorularınız varsa onları da bekliyorum. YouTube kanalımıza abone olarak, zili çalarak bu ve bunun gibi D and D içeriklerine ve başka içeriklere anında erişim sağlayabilirsiniz. Hatta üye olup kafalara katılarak bazı özel içeriklere, mesela Batan Güller Destanı ısınma seansları gibi sahip olabilirsiniz.
Batan güllere teşekkür edebilirsin sanırım.
Batan Güller mi? Onların ne alakası var bu şeytanla?
<chuckles> Dışarı çıkıp boynuzlu birini görürsen anlarsın.
Gülümsediğini göremiyorsun maskenin arkasında ama gülümsediğini hissedebiliyorsun. Hayvan gibi gülümsediğini hissedebiliyorsun. Bir sonraki derste görüşürüz.